Tamam.
Vektör almadım biraz önce. Hadi dedim ben AKM'yi görünce dayanamadım. Almadım, vektörle adam bizi vurdu.
Ya aynı anda dalsaydık o bizi almazdı ya.
Vektör ama ya. Vektör yakında affetmiyor. Affı yok silahın. Silahı buldum ben de. Bakalım adam var mı? Kaskı da buldum. Yeleği de buldum. Gelen yok buraya sanırım. Bir elimde 416, bir elimde AKM. Alandayız da ama adam yok. Eklenti bulabildin mi hiç? Eklenti yok. Adam bot gibi sıkıyor. Ya bot, ya bot.
Bence de.
Vallahi bot da olabilir. Gerçek adam da ama gerçek adam.
Abi
Gerçek adam aslında bilemedim vallahi.
öldü mü yoksa baygın mı?
Öldü öldü, direkt öldü. Eklentiler ne durumda senin? Bulabildin mi hiç bir şey?
Bir BZ var. Bir tane de M4 A var.
Yok. Bende bir AK, bir M4 de. Burası bitti galiba ya.
Neyse.
Burada 3x var, onu alsam süper olur. Alayım gidelim. Basalım bir yerlere.
Yok.
Seviye 3 bir şey buldun mu hiç?
Tam seviyesi.
Full bende 2'yim. Buradan nereye gidelim? Şuraya doğru gidelim. Temizle temizle gideriz haritayı. Zaten 46 kişi yazıyor. 2 düş. Ne kaldı geriye? Evet. Şu an Hindistan'ı turluyoruz. Hindistan sokaklarında. Hindistan bayağı yeşillikmiş ya.
Evet. <clears throat>
Ayak sesi de yok.
Kalın mı buraya?
Bakalım.
Paradise.
Olabilir burada adam. Adam bulucuyu arıyor ellerim ya.
<laughs> Bazen oluyorum.
Kar 98 var. Alayım mı? Alayım mı? Almıyorum. Kar 98 yerine 4x tekli AKM daha iyi diye düşünüyorum. Seviye 3 yelek de buldum.
O iyi.
Hadi bir de kask ver oğlum seviye 3. Al bir seviye 3 yelek daha.
I got supplies.
Senin sesin sandım ya. Geliyor. Şurada.
Pomp. Oo, dikey mikey tamam.
Oyun kastı gerçekten korkuyorum. Aldın mı şey?
Dikeyi aldım. Şöyle uzatılmışı değiştireyim. 4x'i takayım. 2x çöp çöp. Mermi durumun nasıl?
İyi. Benim loot'um falan.
Seviye 3. Gel gel, seviye 3 yelek buradaydı, gel. Sen buldun mu seviye 3 yeleği?
Yok bulamadım. Seviye 2 yeter ya.
Gel gel. Adam var. Galiba. Senin ayak sesin miydi?
Nerede? Tamam buldum buldum.
Yeleği buldun mu?
Buldum buldum. Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Drop. Gidelim. Tamam, drop attı.
Drop'a bakalım, olmadı. Drop üstümüze gel.
Drop. Tamam tamam benim.
Gel gel, arabaya, motora falan araca gerek yok. Bir hemen enerjiyi fulluyorum ben. Üstümüzde şurada.
Tamam geliyorum.
Marked an airdrop.
Havaya bak, kar istiyorsan kar var.
I got supplies.
M24'üm var. M24.
Sen her şeyi bulmuşsun usta.
Moped buldum.
AK'yi tekliği aldım mı? Akıyor AK tekli de leş yok abi.
Gördüm buldum. Evet benim de leş yok.
Bir tane leş var.
O da leş değil. Bak bak.
Motoru adam sandım.
Önümüzü sileceğim. Drop'a bir bomba.
Tam önümüzde drop da. Bombayı sen mi attın? Adam var, adam var.
Adam vardı.
Yere mi yatmış bir de lale. Ben de ben aldım. Tam enerjisi yeter. Enerji 6x selam var burada. 6x istiyorsan 6x var orada. Şurada.
Marked a location.
Son 9 kişi kaldı.
Onlara saklanmışlar.
Alan ne durumda? Ver hadi bakayım alana. Alan bizde. İleri doğru gidelim. Son 8. 8'ini de biz alırsak 10 numara. Bir drop daha. Her drop başı 2 adam gelse birinciyiz.
Üstümde de. 60 bu drop'u. Gel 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 gel, drop önümüzde.
Watch out!
Enerjiyi fulle istiyorsan. Kimi vuracağız? 5 kişi kaldı.
Birisi kendine patlattı.
Ya da 4'e 2 gireriz. Arkasında drop.
Marked a location.
Bomba durumun nasıl? Hiç bombam yok.
Dört tane var.
Vallahi bomba almamış hiç.
Ya ben 4-5 tane var diyormuş.
Ses yok galiba şu an. M249 var.
Aldım ben. Karşı aldım.
Almadım almadım. Kask 2 idi benim. Onu 3 yaptım. Son 5. Arkamızdan gelmesi bu adamlar. Ben şu enerjileri bir de doldurayım. Biz alandan çıkıyormuşuz zaten ya. Şuna bak. Bu adamlar o zaman sol tarafta. Göremiyorum da gerçi de. Ben bir şey göremiyorum.
Ben de.
Şu çatıya atlayıp da atlayamadım. Ben bir enerji daha fullüyorum. Aha bomba buldum. Bomba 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 bomba. At bakayım şu mermiyi hemen. Al bombayı. Tamam. Bunlar kesinlikle pusmuşlar. Yok yani tık ses yok.
Manyak
Şurada şurada şurada.
Watch out!
Aldım bir tanesini. Dikkat et. Soldan geldiler de. Yo, yatmana gerek yok. Renderlanmıyor. Bak adamlar da attı. Sürünüyor gibi yerde.
sürünüyor aldım.
Sürünüyor değil mi?
Evet.
Ben bir enerji daha şurada içeyim. Açık alanda içmeyelim. Gel bak böyle. Şöyle soldan doğru dönelim. Nerede?
Tam burada.
Aldım.